Evet değerli arkadaşlar, bugün Soğanlı Köyü'ne geldik. Arkamda görmüş olduğunuz su Soğanlı Şelalesi'nden geliyor. Ee, şelalenin olduğu kısım biraz daha ileride biz. Aşağıda bıraktık arabayı. Bir süredir yürüyoruz. Açıkçası çok fotoğrafa müsait değil. Yani daha ağaçlar yeşermemiş. Etraf çıplak gördüğünüz gibi. Yerlerde bile çok fazla yeşillik yok. Olsun, fotoğraf olmasa da hava güzel. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Yürüyüş için güzel bir gün. Ramazan'dan önce değerlendirmiş oluruz diye geldik bakalım. Devam edelim şimdi yolumuza. Bakalım yolda gördüklerimizi sizin için fotoğraflamaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, hala gelmedik. İlerlemeye devam ediyoruz. Açıkçası yol biraz eğimi yüksek, yani yorucu bir patika. Ama suda yol boyunca size eşlik ediyor. O yüzden çok güzel. Çok keyifli bir yürüyüş oluyor. Eğer yakınlarda bir yerdeyseniz Soğanlı Köyü aratabilirsiniz Google'dan. Mutlaka tavsiye ederim gelip görmenizi.